Ulan ya işte.
Bu tutar.
Hep bu T R T'ye bu akılları biz mi vereceğiz?
Bir şey, bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Söyle abim.
Sen sen Superbox mı kullanıyorsun Sungur?
Evet.
Kaça kaç abi?
O. Ne oldu?
Bir, abi şöyle e, Superbox'ın şeyi yok. Hız, hız sa- sabitleri yok. Superbox'ı ben ilk çıktığı hafta almıştım. E, limitsiz değil mi o yüzden ben?
Tamam.
Bir paketi yok yani.
Tamam, ben de öyleyim.
Ne verirse onu veriyor herif.
Abi şimdi çok ilginç bir şey yaşıyorum. Ee, ben diyorum ki ya ben Superbox'a girdiğim zaman ona on simetrik kampanyası vardı.
Tamam.
Yani simetrik internet arıyordum çünkü o zamanlar ve spesifik olarak bu kampanyaya girdim. Ve iki sene sonra bana diyorlar ki telefonda, ha benim diyorum şu anda ona beşe düşürülmüş hızım diyorum. Bana diyor ki sizin diyor hiçbir zaman diyor simetrik internetiniz olmadı diyor. Yani ya
İyice kafayı yemişler.
Ya ama ama bir şey söyleyeceğim oğlum.
alacakaranlık kuşağı gibi.
Ben de tuhafsama ama bunların karasal hattı yok ya.
Bakın diyorum ha
Simetrik çok karasal hatla alakalı bir şey. Yani adam sana dört buçuk G ile simetrik sözü vermemesi lazım aslında bir telekom şirketinin. Şimdi yapmışlar mıdır, yapmamışlar mıdır bilmiyorum ama
abi abi evet
Oğlum senin
karıştırıyor olabilir misin
evet ama
elinde fatura falan yok mu?
diye.
Bir şey
Yani
abi ha, şimdi
diyeceğim yine. Fatura falan yok mu elinde? Faturayı göster bak burada yazıyor diye.
abi hayır şimdi şöyle var yani fatura var da ama şu var ha, simetrik diye bir şey yazmıyor faturada da ben şu ana kadar
Oğlum hız yazar ama faturada.
abi on megabit'e kadar yazıyor sana şey demiyor on megabit download on megabit upload var demiyor sana, tamam mı? E, on megabit'e
hmm,
Upload'una da on megabit'e kadar yazmıyor mu?
kadar abi on megabit'e kadar yazıyor şimdi, tamam mı? Yani o download da olabilir, upload da olabilir. Orayı açık tutmuşlar. Ama ben simetrik diye girdim kampanya. Onu geç. Ben iki yıldır kullanıyorum Superbox'ı ve hiçbir zaman ona on dışında yani her zaman da speed test yaparım. Yani ne bir azı ne de çoğu yani, tamam mı? ona on yani bana verebiliyor bu hizmeti. Bu hizmet halihazırda iki saat öncesine kadar bende vardı. Ben iki yıldır <laughs> ben bununla kariyer yaptım yani, anladın mı? Hani <laughs> bu internetle.
tamam.
Bana şu an telefonda kadın diyor ki hiçbir zaman diyor sizin diyor ona on bizim diyor hiçbir zaman ona on on upload veremeyiz. Böyle bir şeyimiz yok falan diyor bana böyle. Peki diyorum hani verilere bakalım. Ben son iki yıldır kaç kullanmışım falan diyorum böyle. Şey diyor. Aynı şeyleri tekrar ediyor bana. Zombi gibi böyle şey diyor. Kampanyanız ona ona beşmiş. Bu, oğlum inanılmaz bir şey. Yani şu anda ben bunu nasıl çözeceğimi bilemiyorum. Yani bana arasam tekrar başka bir çıksa o da bana diyecek. Çünkü iki aydır telefonda bana bunu söylüyorlar. Büyük ihtimalle bunlara abi sözde dur, ya duruyordur da şöyle Eee, yani ama zaten sözleşmeye bile gerek yok.
Sözleşmen duruyor mu?
Ortada çok net bir gerçek var. Ben ona on kullanıyordum.
Oğlum fark etmez işte deniyorlar oğlum, anlamıyorlar. Sözleşmeyi göstereceksin o zaman.
Benim anladığım kadarıyla şöyle bir şey olmuş abi. Bunların hepsine böyle kağıt gitmiş. Demişler ki bundan sonra on upload vermiyoruz.
Reddedeceksiniz.
Eee, evet reddedeceksiniz.
Simetrik internet hiçbir zaman olmadı. Gözüne damla damlatıp şey diyorlar değil mi?
Evet gerçekten.
Söyle, simetrik interneti görüyor musun? <laughs> Hayır, hayır görmüyorum.
Oğlum.
Söyle, görüyor musun simetrik interneti? Hayır görmüyorum. Dövün bunu biraz daha filan.
Sen, sen şu anda Superbox kullanıyorsan mesela kaç bitrate veriyorsun abi?
Ee, abi upload'um benim yirmiye kadar çıkıyor şeyde Superbox'ta ama yani hiç simetrik gibi bir şey bana söylemediler yani.
Tamam, okay. Yok öyle bir şey abi. Yok öyle bir şey.
Ben Superbox'ı aldım.
Tamam.
Limitsiz limitsiz oldu.
Evet.
Ayda üç yüz elli T L mi ne veriyorum ben Superbox'a? Daha da bana da limit zaten koymasınlar.
Okay.
Yani öyle işi yani.
Abi işte bak şöyle diyor. Ben diyorum ki okay diyorum. Ee, en üst şeyiniz ne? En üst segmentiniz ne? Ondan alayım diyorum. Hani bin abonem var ya abi. Hani <chuckles> en üst, en üst diyorum ne bunun diyorum.
Evet. Hizmet vereceksin bu çocuklara aslan.
Bana bana diyor ki biz diyor ona beş dışında bunun üstüne hiçbir şey veremeyiz diyor.
Ha.
Öyle bir şeyimiz hiçbir zaman, evet öyle bir şeyimiz hiçbir zaman olmadı diyor.
Superbox'ta.
O zaman sen şu anda bir Superbox kullanıcısı olarak nasıl veriyorsun mesela?
Oğlum. E, bilmem. Yani oğlum Superbox yani Superbox'ta benim download'um yüzlere, upload'um on yedi yirmilere kadar çıkıyor.
Evet abi ya, yani hani parasıyla alayım falan yapıyorum böyle. Hani neyse bana verin bu falan, falan falan. Öyle bir hizmetimiz hiçbir zaman olmadı falan diyor bana telefonda böyle. Yani oğlum Alacakaranlık Kuşağı gibi bana sürekli bunları diyor ve en sonunda beni bozdu kadın.
Oğlum çok ilginç lan.
Ve ben şey falan dedim. Yani burada inanılmaz kibar konuşuyorum. İnanılmaz alçak sesle konuşuyorum. Dedim ki peki dedim Mandela etkisi dedim nedir bilir misiniz? Yani, eee, ben yani Allah'ın dağında burada gidip de ona on alıyorum. Hani bakabiliyoruz geçmişinde falan.
Aa bir dakika. Allah'ın dağı da demezsin.
Hayır hayır dinle dinle. Alıyorum yani anladın mı? Bana diyor ki hiçbir zaman olmadı beyefendi falan yapıyor. Yani peki dedim Mandela etkisi falan diyorum. İyi akşamlar beyefendi dedi. Kapattı yüzüme kadın.
Oha.
Yani evet evet yüzüme kapattı. Ben böyle Mandela etkisini anlatıyordum. Yani diyorum böyle bir şey mi oluyor şu anda acaba? Gizemli değil mi sizce de falan diyorum. İyi akşamlar beyefendi falan dedi. Kapattı yüzüme. Yani abone numarasından arıyorum ha.
Hayda.
Yani bu çok tuhaf bir...
Şey diyeceğim abi.
Ne yapacağım ben şu anda bilmiyorum.
Speed test yaptığında o rakamı göremiyorsun değil mi şu an?
Şu anda göremiyorum. İki, ama iki saat önce bana biz yayındayken S M S geldi abi. Ee, ve şey dedi, hattınızın şeyini değiştirdik. Yeni bir tarife geçtiniz falan diye S M S geldi bana. Ondan sonra tak diye benim upload'um düştü beşe. altı veriyordum normalde. altı bitrate veriyordum. Sonra dört vermeye başladım drop girince. <clears throat> Şimdi de ona ona alamıyorum. iki saat önceye kadar alıyordum. Yayın başında speed test yaptım, alıyordum.
E şey yok mu peki senin eski
Ee,
Ne oluyoruz?
yayın kayıtlarında falan speed test yaptığın bir sahne falan açık değil mi? Senin seyircilerden böyle haşin seyirci ve çılgın moderatörler varsa belki bulabilirler öyle şeyleri.
Ben çok hızlı bir tuvalete gidiyorum.
evet bence onu bul.
Ya bulsan o...
Ee, onunla çünkü ben hani Bu bir hizmet sahip olduğum bir şeydir ve bunu böyle sebepsiz yere düşüremezler deyip bunu taşıyacağım gerekli mercilere falan deyip artık yaparsın belki orada. O zaman susuyorlar çünkü.
Bu arada muhtemelen sebepsizce düşürebiliriz diye şeyleri vardır ha. Yani sözleşmede maddeleri vardır Turkcell'se bu yani.
Ama hani aldığın hizmet yani bu sahip olunan bir şey yani böyle o lapse düşürülemiyor olması lazım onu ya.
Oğlum ben anlamadım ne olduğunu, ne yapmaya çalıştıklarını. Yani şey falan diyorum yani. Daha çok para vereyim diyorum. Yani bak, bak mesela bana diyor ki maksimum diyor şu anda diyor alabileceğiniz diyor yüz altmış dokuz lira mı ne bu? Benim kullandığım şu anda yüz altmış dokuz lira. Sungur diyor ki ben diyor üç yüz lira bir şey veriyorum diyor. Yani bu keyfi mi? Turkcell mi kanka seninki?
Ha, bak Süper, Superbox başka yok ki oğlum.
E, şey Vodafone'un da var Redbox diye bir şey de.
Ha, yok lan Superbox Türk- Turkcell'inki işte.
E, yani o zaman sen nasıl üç yüz liralık bir, bu gizemli tarifeyi, sihirli tarifeyi kullanıyorsun?
Bilmiyorum lan öyle şey falan da olmadı yani. Aa işte Can Bey siz influencer'sınız. Dur ağzınıza bir lokum bir şey çalalım falan demediler.
Ha.
Ben de üç senedir veriyorum bu parayı ha.
Ha yani anladın mı? Yani ne oluyoruz abi böyle ilginç bir şey. Çok ilginç.
Al bakalım influencer adamsın lazım olur falan demediler yani.
Enerjini
Oğlum
çakrana göre, enerjine göre mi veriyorlar bu şeyleri?
yani oğlum onu bırak yani yani sırf Pelin'in ben Superbox yüzünden bağlantısının kesildiği herhalde tweet sayısının sekiz bin falan olduğunu düşünüyorum. Hani yani Mansur Yavaş'la yayın yapan kızı da sallamamak artık Turkcell bu konuda bence şey biraz. Superbox tuhaf bir psikolojik oyun gibi bence onlar için. Hani anladın mı? Böyle altı sene sonra şey diye çıkacaklar. Evet Superbox sosyal deney sonuçlandı <laughs> falan diye çıkacaklar diye düşünüyorum.
<chuckles> Bayağı saçmaymış.
Abi M K Ultra gibi bir şey yemin ediyorum ya.
Hmm, aynen aynen.
Ne yapacağım gerçekten bilemedim şu anda. Böyle şey falan.
Bence benim gibi insanları da şey diye koyuyorlar işte.
Hep
Yo abi bende çalışıyor falan diye birileri olsun sürekli. Test grubu gibi anladın mı? Hani biz de sürekli şey diyoruz. Çok memnunum abi vallahi ben çok iyi kullanıyorum falan diyoruz. O yüzden delirenler böyle giderek kendisi daha yalnız ve mutsuz hissediyor. Böyle şey oluyorlar. Abi ama bilmem kimde çalışıyormuş. Ben mi acaba hatalı oluyorum?
Ay bir de ben de onlardandım. Ben de onlardandım.
İşte bak.
Yıllarca şey falan dedim. Yok arkadaşlar yani evet arada bir drop oluyor ama ben hiç ciddi bir sorun yaşamadım. Otobüste bile Superbox takıyorum kullanıyorum diyordum.
Ha.
Yani şu anda şu, şu, şu anda böyle şey gibi oldum anladın mı? Diğer tarafa gittim falan. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Aa oğlum sıra bana da gelecek lan o zaman.
Yani
Şey diyecekler değil mi? Mert Günhan'a geldiğinde ağlamadınız.
ya
Bilmem ne oldu bir şey olmadınız.
<laughs>
Alacakaranlık kuşağı oğlum. Bayağı Freddy'nin kabusu gibi ya. Arıyorum bana fısıltılı bir şekilde bir de kadın çok gizemli konuşuyor şey falan diyor. Asla böyle bir hizmetimiz olmadı beyefendi falan yapıyor böyle bana. Ya böyle şey falan bakın ben deli değilim falan oldum yani hani.
Şey, <chuckles> flüt deseydin. <chuckles>
Size diyorum iki senedir peki diyorum nasıl diyorum veriyorum altı bin bitrate şey falan diyor bilmiyorum nasıl veriyorsunuz falan diyor böyle. Bir de böyle konuşuyor falan böyle hani anlamadım ki ben. Bir hata olmuştur sistemde falan yapıyor böyle bana. What the fuck?
Bir şey diyeceğim, acaba Mert Günhan simülasyonda yaşadığımızın kanıtı olabilir mi?
Ne yapacağım şu anda bilmiyorum.
Arkadaşlar şöyle düşünürüz. <chuckles>
Evet evet.
Yani.
Bence Günhan bu olaydan sonra kafayı yer.
Bayağı <laughs> bundan sonra.
Günhan, Günhan'ın zaten çok da sağlam olmayan akıl sağlığı bu olaydan sonra sarsılır diyenler. Abi yo ben Superbox'tan simetrik hizmet alıyorum diye Günhan'ın chatine yazsın. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Şimdi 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 mesela ben Twitter'a yazdığım zaman şey olacak mı?
<laughs>
Bir işe yarayacak mı? Twitter'a yazsam falan. Onu da yazmak istemiyorum ya. Gidip de yani telefonla arıyorum işte, çözün işimi, daha çok para vereyim. Nedir yani sıkıntı hani? Para istiyorsan vereyim yani.
Arkadaşlar Twitter'a yazarsa yo abi biz simetrik hizmet alıyoruz yazın.
Ya yazmayın oğlum, hayır ya. Sonra hakikaten deme bak, onu
Yazın.
A-
yazan onu yazan gerizekalılar olacak deme. Sonra bir içim çözülecekse bile çözülmeyecek yani.
Tamam.
Aldığım verdiğim bir yazın o zaman arkadaşlar. <laughs>
Günah geri oyuna gireceğim mi?
Abi yok ya, aşırı derecede şey oldum. Ee, ben böyle şeylere çok sinirlenirim abi. Ee, şu anda şeyim yani. Telefonda cinnet geçirmeden nasıl derdimi anlatır mı düşünüyorum yani. Çünkü suratıma kapattılar falan, anladın mı telefonu? Böyle yani.
Abi call center çalışanıyla şey yapma ya. Don't get cute with call center çalışanı. Onun hiçbir agency'si yok, hiçbir ehliyeti yok o durumda.
Ama suratıma niye kapatıyor mesela?
E, e, dalga geçmişsin abi bu arada.
Derdim çözülmemişken.
Ben de o, o şey olsa, bana da bir manda gecenin bu saatinde Mandela efektini bilir misiniz falan olsa. E,
Ha, mand manda öküz diyorsun falan sanmıştır oğlum.
Ama yarım hayır, yarım saat boyunca derdimi güzel güzel anlatmaya çalıştım. Sizce bu nasıl olabilir falan diyorum.
abi
Bana aynı şeyleri tekrar
İşte sonra manda demişsin abi.
bak
Genç bir
ediyor mesela.
ama
genç bir bayana manda demişsin yani.
<laughs> hayır. Ya abi elinde o call center çalışanının başka bilgi yoksa, ki yok yani belli ki. Çünkü müdürü değil, bir şey değil abi. Yani anladın mı?
Ha, okey, evet. Daha yetkili birisiyle konuşamıyor muyum? Daha böyle coherent.
İşte onu sordun mu mesela?
Sordum, hayır diyor.
E, o zaman yapacak bir şey yok abi. O zaman ya bir başka
Turkcell Superbox. Bir dakika lan ben de bakacağım. Ben ben o zaman olmayan bir hizmeti ben nasıl alıyorum şimdi?
yani ger
Yar- Yarın bir gün benim de internetimi çekecekler.
Evet abi. Böyle bir hizmetim yok. Böyle, böyle bir hizmetimiz hiç olmadı diyor bana bir de yani.
Tüm paketler.
Bir paket yok abi artık. on megabit'e kadar diye çok ben aldığım zaman vardı. Simetrik ona on falan diyeydi. Şimdi on megabit'e kadar limitsiz bir şey var. Ama ne o bilmiyorum. O, telefonda da onu diyorlar. on megabit'e kadar diyor. Peki diyorum upload no upload var mı bunun içinde diyorum. on megabit'e kadar diyor. <laughs> Muallak bir paket var. Tek bir paket var böyle.
Aa Joker kahkahaları falan atıyor. Kötü olmuş.
Aha. Net simülasyon ya.
Al abi.
In the Mouth of Madness ya. Oradaki şey kadın. Oteldeki kadın böyle.
Tancan? Tancan? Abi Tancan düşmüş.
Sen
Ah.
Dakikalardır tur Tancan'a gelsin diye bekliyoruz. Tancan'dan ses de çıkmıyor. Turu da geçmiyor. Tancan aramızdan ayrılmış bu arada.
nasıl ya?
Acaba arada şeye mi gitti?
Yo şey e, koltuğu boş lan Tancan'ın, ne oluyoruz oğlum? Alacakaranlık kuşağı.
<laughs> Teker teker gidiyor değil mi herkes?
Oğlum Tancan'ın koltuğu boş, koltuğu boş. Bir baktım şu anda ekrana, koltuğu
E, tuvalete gidiyorum dedim ya.
Ha, duymamışız ki.
Ha.
Biz s- simülasyonu gerçek kılmaya çalışıyorduk.
Vay be.
Bir an çok korktuk lan.
Yüklenmemiş. Yok ya abi, böyle bir kar toplamış da bir acil tuvalete gittim.
Kart toplamış ne demek ya?
Kar mı top? Is this an, is this an A K Partili genç referans? <clears throat> Is this a pudra şekeri joke?
<laughs>
Too many levels of irony.
Kar payı da attım.
Tebessüm ettim. <clears throat>
Peki arkadaşlar ben biraz daha o zaman Turkcell hizmetlerini haraslamaya gidiyorum.
Tamam, devam biraz daha şansın zorla abi.
Hadi bakalım.
Sözleşmeni bul.
Evet, şey falan yap
Bir dahaki sefer internet sitelerini oku bari.
şey falan yapacağım ya. Kardeş, Mandela etkisi nedir bilir misin? Kardeş falan yapacağım.
Şey filan de. Bakın dostum ben belalı birisiyim. Beş ülkede aranıyorum.
<laughs>
Falan. Lanet olası internetimi şu anda açmazsanız size çok kötü şeyler olur. Falan. Öyle kötü kötü tehditler.
Oo! Oğlum bir kampanya daha buldum.
Ben Sedat Peker'im yeğeniyim de hiç işe yaramasın.
Ha filan. Evet o da geçti.
Tamam tamam. İnternet sitesinden mezunum falan diyeceğim.
Ha bak o işe yarar.
Aynen aynen. Jilet tükürdü dişinin arasından.
Hadi sizi öpüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu gecelik böyle oldu ya.
Yok be.
Öp kardeşim öp.
Sorun değil abi.
Sen de öp. Bizi herkes öptü zaten.
Görüşürüz.
Aa adam Allah Allah ya. Bu da bir ilginç ha. <laughs>
<laughs>
Haydi görüşürüz.
Bye
Hadi
Bay bay.
bye.
bay bay.